Evet arkadaşlar, ikinci part videoyla tekrar karşınızdayım. Umarım önümüzdeki hafta açılışında yeşil sayfalar sizleri bekliyor olur. Yatırımlarınızı ehil kurum kuruluşlar aracılığıyla yapınız. Kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Yasal uyarıyı okumanızı her defasında söylüyorum. Bu yasal uyarıyı okumanızı istememin nedeni e, basa basa başkasının aklıyla hareket etmemeniz için, başınıza neler gelebileceğini görmeniz için. Evet, Escom, Flap ve Getza ile devam ediyoruz. Escort Teknoloji Yatırım ilk defa karşımıza çıkmış. Ee, şöyle baktığımızda bakalım grafiğini. Evet, iki bin on dört, evet iki bin on dört yani yaklaşık yedi sekiz yıllık bir trend çizgisi çizerek oluşturmuşuz destek ve direnç noktalarını. Evet. Şöyle baktığımız zaman e, yükselişe geçmiş gibi görünüyor. Hacimli bir kapanış yapmış. Yükselişe devam ederse on yirmi bir ilk direnç noktası, ikinci direnç noktası da on bir yetmiş altı olarak karşımıza çıkıyor. Eğer on yirmi biri geçemezse yedi doksan sekizde bir destek noktası var. yedi doksan sekiz altında kapanışlarda da beş kırk yediye kadar bir düşüş olabilir diyor Escom'un grafiğinde. Evet, Flap'la devam ediyoruz. Flap'a baktığımızda on bir Temmuz'da çizmişiz. Yani yaklaşık altı ay sekiz ay önce çizmişiz. Şöyle baktığımızda herhangi bir grafiğinde şu fiyat noktalarını silelim, grafik görmemizi zorlaştırmasın. Baktığımızda bu şunları yeni çizdim. Evet, hafiften yani çok bir bozulma yok. Bakın burada desteği şey direnci görmüş. Buradaki hedef bir devam ediyor. Burada da tam bir direnç olarak karşımıza çıkmış. Tabii yükseliş olarak çizmişiz. Kısa bir çizim yapmışız ama e, şu iki tane şu iki tane trend çizgisiyle grafiği devam ettirdim. Şöyle baktığımız zaman flap o da hacimle yukarı devam etmiş.
Yalnız direnç görerek direnç altı bir tepki ile bulunmuş. En yüksek evet üç yirmi altıyı görmüş. Kapanışı üç on yedi ile yapmış. üç yirmi altı üzeri kapanış yapması lazım. üç yirmi altı üzeri kapanış yaparsa gitmek isteyeceği nokta yaklaşık işte üç yetmiş civarları olarak karşımıza çıkıyor. üç yirmi altı altında kapanış yaparsa e, bakın burada da gördüğünüz gibi mum desteğe değmiş. üç sıfır üç en düşükte üç sıfır biri görmüş. üç sıfır üç üzeri kapanışlar yapması lazım. üç sıfır üç altı kapanışlarda gitmek isteyeceği yer iki elli dokuz olarak karşımıza çıkıyor. İlk direnç şey, destek noktası olarak. Ee, üç sıfır üç üzeri kapanışlar üç yirmi altı direnci üzerine gidebilir diyor. Flap'ın grafiğinde üç yirmi altı üzeri kapanışlarda üç yetmişe kadar gidebilir diyor Flap'ın grafiğinde. Evet, sıra Gedza ile devam ediyoruz. Gedza'ya da baktığımız zaman Gedza'nın destek ve trend çizgilerinde yaklaşık iki yıllık, üç yıllık trend çizgilerinden çizmişiz. Ee, en yüksek yirmi beş elli sekizi görmüş. Yaklaşık dirence yakın bir yerde kapanış şey görmüş ve dirence yakın bir yerde kapanış yapmış. yirmi beş yetmiş sekiz üzeri kapanışlar yirmi dokuz sıfır altıya kadar bir direnç noktası gösteriyor. yirmi beş yetmiş sekiz altında kapanışlarda yirmi kırk altı ve on sekiz seksen sekizlerde bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hacimli ve yukarı yönlü bir kapanış yapmış. Umarım önümüzdeki günlerde yükselişi devam eder. Evet, diğer üç video, diğer üç grafiği videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.